Sence bir tarım makinesi yoğunluk farkıyla ayırma yöntemini kullanabilir mi? Önce fındıklar serilir, kuruması için güneşin altında bekletilir. Bu aşama fındığın lezzeti ve saklanabilirliği için çok önemlidir. Daha sonra kuruyan fındıklar çuvallanır ve taşınmaya hazır hale gelir. Peki ya kabuklarından nasıl ayrılacak? İşte burada devreye patos dediğimiz makine giriyor. Görünüşte sadece bir tarım aracı ama aslında içinde fizik kuralları çalışıyor. Patosun içinde tamburlar hızla dönerek fındıkları kabuklarını çarptırır. Bu sırada sürtünme ve çarpma kuvveti sayesinde kabuklar kırılır. Bir diğer fizik kuralı ise merkezkaç kuvveti. Dönen hareket fındıkları dışarı doğru savurur. Bu kuvvet kabukların tanelerden ayrılmasını kolaylaştırır. Ardından devreye hava akımı girer. Hafif olan kabuk parçaları rüzgarla uzaklaşır. Daha yoğun olan fındık taneleri ise aşağıya düşer. Bu aşama aslında laboratuvarda gördüğümüz yoğunluk farkıyla ayırma yönteminin günlük yaşamdaki bir örneğidir. Hafif maddeler uçar, ağır maddeler kalır. Yani patos hem mekanik kuvvetler, çarpma, sürtünme, merkezkaç hem de yoğunluk farkı prensibini aynı anda kullanır. Fındık, çikolata ve tatlılardan sağlıklı yağlara ve besin takviyelerine kadar pek çok alanda kullanılır. İçindeki E vitamini, protein ve sağlıklı yağlar hem enerji verir hem de kalp sağlığını korur. Yani küçük bir köy makinesiyle başlayan bu süreç aslında global beslenme zincirine kadar uzanır. Bilim her yerde bizimle. Son aşamada fındıklar çuvallanır ve kamyona yüklenir. Artık dünyanın dört bir yanına gitmeye hazırdır. Bilim soframıza da bu şekilde taşınır. Peki sen olsan fındığı en çok nerede kullanırdın? Yorumlara yazmayı unutma. İşte ben, ActionFen.